Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, köpüşümüze devam ediyoruz. Kulağının birini de yaptım, diktim. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Bolca like ve yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar ben vücudunu ördüm. Çünkü vücut yine diğerleriyle aynı formda. Yine sihirli halka, 6 sık iğne. Üzerine 12'ye çıkardım. Çift batarak. Sonra bir tek bir çift. Diğer sırada 2 tek bir çift. Diğer sırada 3 tek bir çift yaptım. Diğer sırada da 4 tek bir çift. Arttırmamız o kadardı. Sonra 8 sıra düz bir şekilde ördüm. Daha sonradan da eksiltmelere başladım. 4 tek ördüm, 1 eksilttim. 4 tek 1 eksilt. Diğer üst sıraya geçince 2 sıra hiç eksiltmeden örüyorsunuz. Diğer sırada 3 tek 1 eksilt. Yine 2 sıra örüyorsunuz düz. Diğerinde 2 tek 1 eksilt. Yine örüyorsunuz 2 sıra. Sonra burada 8 ilmek kalana kadar ayarlıyorsunuz ve 2-3 sırada şöyle boyun bölümünü oluşturacak örüyorsunuz göz kararı ve bitiriyorsunuz. Şöyle dikeceğiz inşallah. <clears throat> Şimdi <coughs> kollarını ve ayaklarını başlayalım. Şöyle <clears throat> arkadaşlar, yine sihirli halka, kadife ipten sihirli halkayı söylemiştim. 4 zincir çekiyorum. Şöyle yanındakine çift batıyorum. 2, yanındakine çift, 4, yanındakine çift, 6 oluyor ve şöyle karşıya geçiyorum ve 6 ilmek elde ediyoruz. Arkadaşlar üst sıraya geçince de hepsine çift batarak 12 ilmek elde ediyoruz. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz? Bir tek ördüm. <clears throat> Bir tek, bir çift, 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 bir tek, bir çift yapıyoruz. Bu ayağı arkadaşlar.
Evet. 2 sık iğne yapıp geçtik. Şimdi bir arttırıyoruz. 2 tek örüyoruz. Bir arttırıyoruz. 2 tek örüyoruz. Bu sırayı da böyle tamamlıyoruz. Arkadaşlar diğer sıraya geçtiğimizde ne yapıyoruz şimdi? Evet, geçelim. Şöyle ipimizi alıyoruz. İç ilmelerden batıyoruz. Şöyle. Yani böyle değil. Şöyle iç ilmelerden bu sırayı böyle yapıyoruz. Bu ayak tabanını oluşturuyor. Evet arkadaşlar, tamamladım. Şimdi iki sıra hiç eksiltme arttırma yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Bakın şöyle bir görüntü oluyor. Evet arkadaşlar, iki sıra ördüm ben. Şimdi kenarlardan dörder ilme örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Diğer kenarda da 4 ilmek kalacak kadar ayarlayıp kesiyoruz. Yani eksiltiyoruz arkadaşlar ilmeleri. Peş peşe hiç aralık vermeden bu şekilde bir önden bir arkadan ilmeleri alarak eksiltiyoruz.
Evet arkadaşlar, kenarlarındakilerini örüyorum. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Şimdi 3 tane tek örüyorum. 1 2 3. Yine eksiltme yapıyoruz peş peşe. Kenarlarda da 3 kalacak. O şekilde. Evet arkadaşlar, bir diğer sırada da kenarlarından örüyoruz. Şu önde de 2 tane eksiltme yapıyoruz. Ve burada 12 ilmek kalıyor. Yani 12 sık iğnemiz kalıyor. Bu da en son eksiltmemiz. Arkadaşlar, en son eksiltmeden sonra bir sıra düz ördük. Şimdi mavi ipe geçtim. Maviden de bir sıra ördüm. Şimdi beyaz ipe geçiyorum. Beyaz ipten de bir sıra örüyorum. 12 sık iğneyi. Şimdi bir sıra daha mavi öreceğiz ve bitireceğiz.
Evet arkadaşlar, şöyle çok tatlış iki tane ayak oldu. Zaten küçük bir köpek olacağı için ayakları da küçük. Şimdi kollarına geçelim. Evet arkadaşlar, koluna başladık. Yine sihirli halka, 6 sık iğne, üzerine 12'ye çıkardık. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tek ördüm. Bir çift örüyorum. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Karşıya geçiyorum. Sırayı bitirdim. Arkadaşlar şimdi iki sıra düz öreceğiz. İki sıra düz ördükten sonra eksiltmelerimiz var. Birinci sırayı örüyorum. İkinci sıraya geçtim. İki sırayı ördük. Şimdi iki tek örüyorum. Bir eksiltiyorum. İki tek örüyorum. Bir eksiltiyorum. İki tek örüyorum. Bir eksiltiyorum. İki tek örüyorum. Bir eksiltiyorum.
2 tek örüyorum. Bir eksiltiyorum. Şöyle elini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi iki sıra düz örüyoruz. Eksiltme artırma yapmadan. Arkadaşlar şimdi iki sırayı ördük. Yine iki tek bir eksilt yapıyoruz. 1 2 eksilt 1 2 eksilt, yani kolu biraz daha küçültüyoruz yukarıya dikmek için. Evet. Okay. Bir sıra düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, yukarıya bir sıra daha düz ördükten sonra maviye geçtim. Bir sıra ördüm. Şimdi tekrardan beyazdan bir sıra örüyorum. Tekrar maviye geçiyorum. Mavi ile de iki ilmeği yani nasıl diyeyim, bir örüyorum, iki örüyorum, birden kapatıyorum. Bir örüyorum, iki örüyorum, birden kapatıyorum. Bir örüyorum, iki örüyorum, birden kapatıyorum.
Bu sırada böylelikle kol bitmiş oluyor. Arkadaşlar evet, bitirdik parçaları. Şimdi birleştireceğiz. Şöyle bakın, şu şekilde oturan bir köpek olduğu için şöyle şu şekilde monteleyeceğiz. Şöyle şuraları yukarı bakacak. Ön kısımları. Evet. Şimdi şöyle tutalım. Kırçıllı ip olduğu için biraz da görmesi size zor olabilir. Şöyle bir gövdeden, bir bacaklardan alıp dikiyoruz. Bacakları şöyle şuradan aşağıda yapabilirsiniz. Öyle yapanlar da var. Ama ben böyle oturmasını daha çok seviyorum. Diğer tarafa geçtik arkadaşlar. Bakın tam hizasından onu da dikiyoruz. Arkadaşlar ben içine dondurma çubuğunu kırıp yerleştirdim ki şurası biraz daha sert dursun. Köpüşün kafasını diktikten sonra daha sert dursun diye. Şöyle sıkılıyoruz iyice. İnşallah batırmam dediğim iğneyi ucundan sıyırdı. Evet, şöyle aşağılardan bir yerden çıkalım. Kaybolur orada. Nerede makasım?
Şöyle kısacık kestim. Kırçalayıp kayboldu zaten. Şimdi kolları var arkadaşlar. Şöyle kollarını da şuradan aşağıya. Şöyle şuradan aşağıya dikeceğiz. Şöyle şu boyundan aşağıya hizada. Ay çıktı. Bakın arkadaşlar, şöyle dikiyoruz. Dikme işlemi biraz zorluyor insanları. Aslında ben de çok <laughs> sevmiyorum açıkçası dikmeyi. Bundan muzdarip olan insanlar var. Ama mecburuz. Bakın. Evet, karşı kola geçtim. Arkadaşlar şimdi kafasını da şöyle yerleştiriyoruz. Yani bunu kamera karşısında dikmem biraz zor olacak ama sadece göstereyim. Bakın şuralardan alıyorsunuz ve bir de kafanın buradan alıyorsunuz ve yuvarlak bir şekilde dikiyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavru köpüşümüz bitti. Şöyle tokalarını da taktık. Oturtturduk. Beğenilerinizi bekliyor, yorumlarınızı bekliyor. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.